Sevgili seyirciler, stüdyomuzda çok değerli bir konuğum var. Sevgili arkadaşım Mert İntepe, yol ve sürüş güvenliği uzmanı kendisi. Biliyorsunuz daha önce de defalarca program yaptık. Hatta yakın bir tarihte yine beraberdik. Bugün kendisiyle lastikleri konuşacağız ki kış döneminde en çok konuşulan konuların başında geliyor. Mert, sana en çok sorulardan biri de bu zannediyorum. Lastikler. Özellikle kış mevsimine girdiğimizde hani diyorlar ya kar lastiği alayım mı, kış lastiği alayım mı diye. Şimdi bir, bir bunu açalım istersen. Yani kar lastiği, kış lastiği kavramı aslında nedir? Onu bir net anlatalım. Sonra da lastiğin gerçekten önemi nedir aracımız için?
E aslında kar lastiği diye bir lastik yok. O kış lastiğinin halk arasındaki cümlenin geldiği yer kar lastiği. Çünkü sadece kar olunca takarım zannediyor ve kar olunca emniyetli olur ya da yola giderim zannediyor. Kış lastiği tabir etmek lazım. Ee, ben yaklaşık yirmi beş yıldır kış lastiği kullanan biriyim otomobilimde baktığımda, ailemde de aynı şekilde, iş hayatımda da öyle. Eğitim verdiğimiz insanlara da eğitimin büyük bir bölümünü lastiğe bırakıyoruz. Evet, A B S frene bırakıyoruz, viraja bırakıyoruz, ıslak zemin konuşuyoruz ama eğer lastiğinizi tanımıyorsanız ve doğru lastiği doğru hava basıncıyla doğru aylarda kullanmıyorsanız, iyi de bir arabanız olsa, fren yapmayı da bilseniz kayarsınız, savrulursunuz, kontrol edemezsiniz, direksiyon hakimiyetiniz kaybolur. O zaman biraz lastiği tanımak lazım. Yaz lastiği başka bir şey, kış lastiği başka bir şey. Ama kar lastiği diye bir lastik yok.
Yani kar lastiğinin sadece şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Çok kuzey ülkeleri için hani neredeyse altı aydan fazla karla, buzla mücadele eden, yaşayan ülkeler için oradaki hamurlar, desenler biraz daha farklı.
Heh.
Hatta çivi de takılabiliyor bazı yerlerde. Onlar için belki böyle minik bir ayrım yapıp ama bizim Türkiye için genel olarak yaz lastiği, kış lastiği dememiz daha doğru değil mi?
Türkiye'deki fabrikanın içindeki hamur dolayısıyla imalat hamuru, silika maddelerin yapısı, işte petrol türevlerinin yapısı, kauçuğun yapısı gereği böyle ifade ediyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama çok doğrusun, İskandinav ülkelerindeki karlı ortamda sekiz ay kara basan ülkelerde kış lastiklerinden kar lastiklerine imalat farkı var.
Hı hı. Hı hı hı.
Fakat biz şimdi şunu anlatamıyoruz insanlara. Bir lastikte üç konuyu aynı anda bulunduramazsınız. Eko, performans ve konfor. Bu üçü bir lastikte yok. Lastikten ne beklediğinizi bilmezseniz, aracınıza göre de doğru lastik almazsanız, ben biraz geniş taban alayım da yolu daha iyi tutsun dersiniz. Ama biz motor sporları yapan bir programdayız ya, rally seyrederseniz dardır. Karda giden lastikler bile dardır.
Evet.
O yüzden bilmiyorum.
Neden? Ne?
Sen daha uzman.
Yani şöyle onu hemen kısaca açıklayalım. Çünkü ince olduğunda o karı yarıp zemine ulaşıp tutunması daha kolay. Geniş tabanlı lastikler zemine ulaşamayıp o su, Kar ve buz gibi kaygan zeminlerin üstünde kaldığı için devamlı patinajda ve kontrolü kaybediyorsunuz. Dolayısıyla kışın ince tabanlı lastikler kullanımda daha doğru. O yüzden yere basmasını sağladığımız için ince olması daha iyi, geniş olması değil. Sadece ve sadece geniş taban, onu da test ettiğim için biliyorum, kum üzerinde.
Evet.
Kuma gömülmesin, saplanmasın diye hatta biz Dubai'de, Fas'ta böyle çöl sürüşlerine gittiğimizde basınçlar indiriliyor ki evet, genişlesin, o dişler de kapansın, kumun üstünde kalsın diye, ama sadece orada.
yüzde elli, hatta yüzde elli indirilir basınçlar. Evet tabii şimdi buraya gelince konu lastik hava basınçlarını da konuşalım arkasına.
Evet.
Kum ve çöl tipi, çöl tipi bir lastikle yüzde elli indirebilirsiniz ama burada havada yağmur var. Lastik havalarını yüzde elli indirirseniz,
Yağmurda zaten yanlış çünkü dişlerin açık, suyu tahliye ediyor olması lazım. Kaparsan o zaman üstünde aquaplaning dediğimiz olay başlıyor.
peki biraz da benim böyle bir meraklıyım bu arabalara, konfor yapayım diyorum. Lastiği genişleterek alır takarsam o zaman da savrulma ve kayma, tutunma değişir.
Evet.
Milimetre kare olan basınçtan bahsediyoruz. Yani hem yüksek süratte hem de kaygan bir zeminde rally arabasının darda olmasının sebebi milimetre kare olan basıncı arttırabilmek.
Evet.
Ama siz <clears throat> çok özür dilerim, genişletirseniz aks aralığındaki imalat mühendislik hesabına göre yere bastığınız alan artar, kaymanız artar. Şimdi lastik üç konudan bahsettik. Eko, konfor ve performans.
Performans.
Üçü bir arada yok. Nerede kullanacaksınız? Siz İzmir'de yaşıyorsunuz, Antalya'da yaşıyorsunuz. Kış lastiği alacak mısınız? Belli olmaz. Ama İstanbul'da yaşıyorsunuz, Ankara, Yozgat'ta yaşıyorsunuz, Kars'ta yaşıyorsunuz, Ankara'da yaşıyorsunuz. O zaman kış lastiği kullanmanızı öneriyoruz. Evet, bir yasal zorunluluk değil ama fren mesafesi için, yaşama verdiğiniz söz için değerli olabilir.
Tabii şöyle, <clears throat> ticari araçlarda bir Aralık'tan itibaren zorunlu, binek otomobillerde, hususi kullanımlarda zorunlu değil ama biz hep tavsiye ediyoruz. Çünkü kışın nasıl ayağımıza bir bot, kışlık ayakkabı, su geçirmez bir ayakkabı giyiyorsak, bunun da e, hem sırt deseni, suyu tahliye etmesi açısından hem ısınma süreci, çünkü hamuru ona göre yapılıyor. Yani yedi derece ve altındaki ısılarda daha iyi tutunuyor bu lastik diyoruz. Daha çabuk ısındığı için. Ama tabii yazında kullanmamak lazım çünkü fazla ısındığı için de deformasyon bu sefer gidiyor. Yani doğru mevsim, doğru lastik ve İstanbul'un sen özellikle söyledin, e, o dikkatimi çekti. Ben de İstanbul'da tavsiye ediyorum. Kar yağmıyor İstanbul'da, ne yapacağız diyorlar ama İstanbul için yorumun ne olacak?
Ben şöyle kendi ailem, eşim ve arabalarımızda şöyle yaşıyoruz. En geç ben bir Kasım'da lastiğimi takarım. Burada hava beklentimin kar gelmesi değildir. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart sonuna kadar da ben kış lastiğiyle gezerim.
Hı hı.
Neden? Çünkü geceden sabaha kadar havadaki ısı değişimleri lastiğinizin kauçuk ve ham maddesi dolayısıyla fren kabiliyetinizi ortadan kaldırabilir. Yani lastik büzüşebilir. Kabaca şöyle anlatayım. Bir sakız biliriz. Çiğnersiniz sakızı ağzınızda. Yumuşar ve elastik hale gelir sakız.
Hı hı.
Çıkarın, buzdolabına koyun.
on dakika sonra buzdolabından sakızı çıkarın. Çiğneyebilir misiniz? Çok zor. Kırılır, sertleşir. İşte kış mevsimlerinde yaz lastik hamuru o buzdolabındaki sakız gibi oluyor. Çıt, kırılabilecek kadar sertleşiyor. O zaman fren yapıyorsun, aa durmuyor diyor. Çeviriyorsun, gitmiyor diyor. İşte kış lastiğinin hamuru burada başlıyor özelliği.
Peki hemen şunun arkasından dört mevsimi sana soracağım. Son dönemde en çok konuşulan konulardan biri de bu oldu. Ya ben ne yazla uğraşayım, ne kışla uğraşayım, dört mevsimi alayım. Zorunluluk da var, yanında işareti de var, ben bununla idare ediyorum diyenler, tabii ki biraz da ekonomik düşünenler var ama ben şahsen ekonomik olduğuna inanmıyorum. E, çünkü hani total kilometre maliyetlerine baktığında, ama öyle düşünenler var, saygı duyuyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Dört mevsimle on iki ay idare etmek doğru bir seçim mi?
Valla dört mevsim lastik diye bir lastik var mı Türkiye'de? Önce öyle başlamak lazım Muratçım. Avrupa'dan gidip bir Orta Avrupa ülkelerinden dört mevsim lastik alırsan bizim kış lastiklerimiz kadar iyi imal edilmiş bir lastiğe ulaşırsın. Ama Türkiye'de markasını söyleyemeden bilmediğin bir markadan dört mevsim, böyle uzak doğu yakın doğu ülkelerinden dört mevsim bir lastik alırsan gerçekten iyi bir kış lastiği gibi iş yapmaz, iyi bir yaz lastiği gibi de iş yapmaz. O yüzden hangi marka lastiği aldığımız da çok önemli. Evet, lastik pahalı biliyorum, kabul ediyorum. Ama maalesef bu araçta da sen ve sevdiklerinin canı var. Üçüncü şahıslar var. Bir de bunu unutmamak lazım. Ucuz lastik alınmaz. Net söylüyorum. Dört mevsim lastik de bugün gideceğiniz ortamlarda çok kar, buz ve sis, sis hı hı. bile olsa yoksa kullanabilirsiniz. Antalya'da, İzmir'de kullanabilirsiniz. Yağmur tipi bir lastik kullanabilirsiniz. Ama bugün gerçekten İç Anadolu ve ötesine doğru gidiyorsanız dört mevsim lastikle iş yapamazsınız.
Ya ben de onu savunuyorum. Şöyle e, Antalya'daysan, hani yağışlı bir bölge olduğunu biliyoruz ya, o zaman ıslak performansı yüksek bir yaz lastiği Antalya'da dört mevsimden bence daha iyi. Çünkü desenleri ona göre suyu çok iyi tahliye ediyor.
Kesin. Kesin.
E, ısıya uygun, o daha iyi. Ama İstanbul'da kış lastiği bence kullanılmalı. Çünkü bizde ısılar gerçekten yedi derecenin altına zaten iniyor bir. Senin dediğin gibi gece özellikle. E, bir de burada şöyle bir şey var. Hani bir şeyin, her şeyin en iyisi bir lastikte buluşamaz diye düşünüyorum.
Mümkün değil.
Yani hem ısıyı halledecek, dediğin gibi performansı halledecek, konforu halledecek, ıslak zemini halledecek, kuruyu halledecek.
Mümkün.
Böyle bir desen falan yok. Fabrikalara gittim ben. Oradaki mühendislerle konuşuyorum. Diyorum ki hani sen ne yapıyorsun? Ben diyor kışın kış, yazın yaz lastiği.
Evet.
Bu ne diyorum? Bu diyor ticari, müşteri talebi var diyor. Hani biz talep olan bazı yerlere uygun diyor. Hani bazı yerlere limited bir şey bu. Çok her yer için değil. O yüzden hani İstanbul gibi senin dediğin iller, bölgeler için yazın yaz, kışın kış en doğru. Dört mevsim şöyle e, onda örnek verebilirim. Bir lastiği biz eğer otuz bin kilometre gibi düşünürsek kullanımını, e, iki lastiği altmış bin kilometre kullanacaksın.
Hı hı.
E bari birini mevsiminde, ötekini de diğer mevsimde kullan.
Daha uzun.
Total
Daha uzun bir zamanda sana ekonomi de sağlıyor olacak.
Evet. Evet.
Lastiği de okumak lazım. Yanaklarında bir şey yazıyor. İşte yüz doksan beş, altmış, on dokuz. Bir, bu ne demek? İki, bu lastiğin imalat tarihi var. Yanağında yazıyor.
Hı hı.
Hava basıncı yazıyor.
Hı hı.
Yük tipi yazıyor.
Yük endeksi ve hız endeksi. İki tane hiç dikkat edilmeyen konu.
Çok önemli. Çok önemli konu var. Şimdi buralara bakarken bir lastiğin imalat tarihine de bakmak lazım. Dot yazar biliyorsunuz.
Hı hı.
Dört haneli bir rakam vardır. O dotun son iki rakamıyla ilk iki rakamını insanlar anlamıyor. Ama telefonunuzu açarsanız oradaki takvime göre hafta çalışır.
Hı hı hı.
Yani Avrupa imalatında son iki ile ilk ikiyi doğru okumanız lazım. İlk iki haftayı, son iki de yılı gösterir imalat tarihi olarak.
Hı hı.
Buradan sonra hava basıncı. Yaz kış lastik hava basıncı değiştirilmez. İster yaz lastiğinde, ister kış lastiğinde. Nerede gidiyorsanız çöl hariç, konuştuğumuz çöl hariç lastik hava basıncını değiştirmeyin diyoruz. Devamında da arabaya bindiniz, dört kişisiniz, dörtte bavul koydunuz, seyahatiniz var. Şimdi iki P S I arttırabilirsiniz lastikleri. Ama burada da bir şehir efsanesi var. Biz programlarda seninle şehir efsaneleri konuşuyoruz.
Evet, evet.
Yani havalarla ilgili şehir efsanesi var, frenlerle ilgili şehir efsanesi var, lastiklerle ilgili.
Karda olduğumu düşürelim hemen. Öyle bir bana iddia edenler de var. Çok sevdiğim bir abim de var. Şimdi ismini vermeyeyim. Türkiye tanıyor. <laughs> İddialaşıyor benimle. Karda sen diyor bilmiyorsun, indireceksin diyor lastikleri. Ben diyor indiriyorum gidiyorum diyor.
Niye biliyor musun? Aslında yüksek havayla geziyor, farkında değil. Doğru havaya basamamış. Yani lastiğin kenarını, kenarını okuyamamış. Yanakta kaç yazıyor görmemiş. İmalatçının değerini bilmiyor. O biraz indirince tutunuyor lastik ve gidiyor. Tam tersi var. Karda yükseltin diyen var. Dişlerin arasını açın, daha iyi tutsun. Bu lastiğin epitopu bir karış basıyor yere. En iyisi bir karış basıyor. Hı hı. Siz havayı azaltırsanız şöyle olur. Çoğaltırsanız farklı olur. O yüzden şöyle düşünmek lazım. Benim elimde bir lastik var. Havayı fazlalaştırsam lastik böyle durur. Eğer biraz indirsem de böyle durur. Yani yanak yere basar, böyle de sırt yere basar. Hiçbir şekilde tutmaz. Zaten bir karış basıyor lastik yere. Yani şöyle düşün, iki yüz on beş ne demek? yirmi bir buçuk santim demek.
Evet.
Yani bunu anlamamız lazım. elli beş yanak demek, on dokuzda, on altıda, on sekizde jant demek. O yüzden burayı konuşmuyoruz.
Jantın çapı.
O çapını anlamadığımız için havayı yanlış basıyoruz. Bir de ön arka hava basınçları eskiden değişirdi. Önler yirmi iki, arkalar yirmi dört olsun diye de böyle bir espri vardı. Şimdi bunlar eşitlendi sedan arabalarda.
Hepsi otuz üç.
<laughs>
Şimdi otuz üç.
Basın otuz üçe koyun otuz iki.
Fixlendi. Bütün arabalara, bütün lastiklere otuz üç basıyorlar.
Fakat şöyle de bir dert var. Sanayiye gittiniz, yolda çivi battı. Lastik değiştireceksiniz filan.
Lütfen rica ediyorum fitil taktırmayın. Yani bu fitil işi çok problemli bir iş olabilir. Ee, küçücük bir çivi girmiş. İçten sıcak yamayla yapmanızda fayda var. Sebep, fitili çıkarıp orayı daha büyük bir delikle kapatırsanız fitilin ucunu kesiyor. Siz hızlanıyorsunuz yüz kilometre, yüz yirmi kilometre. O fitil çürüyor. Çürüyünce kaybolup gidiyor. Lastikte yarılma, patlama ya da masraf daha büyük oluyor. O yüzden onu da söylemiş olalım arada.
Evet, orada içine su alma başlıyor. İçeride çürümeler başlıyor. Kauçuğun içini de çürütmeye başlıyor. Çok aslında tehlikeli de ama işte savunanlar var, bir şey diyemiyorum. Çok ben bana yazıyor, ben lastikçiyim kaç senedir falan diye. Ben de mesela mantar yamayı daha tavsiye ederim. Hem içten hem orayı da doldurduğu için, tabii bu deliğine göre bu arada.
Evet.
Minnacık bir şeyse, evet minnacık bir şeyse orayı bir daha ekstra büyütmenin anlamı yok.
Yaraya, hasara göre.
Ama hani delinmiş geniş bir delik varsa o zaman mantarla orayı doldurup o boşluğu ve arkayı da kapamak bana daha güvenli geliyor.
Buna itiraz edenlere şunu söylemek lazım. Lastiklerimizde R harfi var. iki yüz on beş, altmış, on dokuz R.
Hı hı hı.
Ne demek bu R? Radyal.
Radyal.
O zaman tel var demektir.
Hı hı.
E, oradaki yarayı teli kırarak büyütürsen zaman içinde en düşük hızlarda bile senin lastiğinde şu balans ayarı olacak.
Evet. Hı hı.
Yani hızlandığın balans değil, düşük kilometredeki balans. Nasıl hissedersin? Direksiyonun en düşük hızda şöyle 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 titrer, şöyle yapar. Bu titremeyi çözemezsin. Tabanı bozulmuş der gider lastikçi. Niye bozuldu taban? Tamirat yanlışından.
Ön takımlar gitmiş deyip ön takımları değiştiren de çıkabilir tabii bu arada. Dikkat etmek lazım.
Çıkıp
Hani lastikler ön takımlara sıçramasın diye.
kesin öyle. Masraf orada gereksiz. Çivi batmıştı. Rot kolunu, rotilleri değiştirmeye başlarsın.
Değiştirdik değil mi? Yani onun için hani ufacık bir şey. Ve tabii en önemlisi bu aslında güvenlik. Yani bizim otomobil ne kadar iyi olursa olsun, bu şeylerin e, lastik üreticilerinin, motor sporları yapanların bir sözü. E, otomobilin ne kadar iyi olursa olsun, pilotun ne kadar iyi olursa olsun, lastiğin iyi değilse zaten orada kaybediyorsun. Çünkü tutunmayı sağlayan tek şey araçta lastik. Başka hiçbir şey yok.
Yarışçılardan söyleyelim. En önemli cümlelerinden biri yarış virajda kazanılır derler ya. Şimdi virajda lastiğin kötüyse ne yaparsan yap yapamazsın. O yüzden gelelim halkın arasına yaşama. İki tane kış lastiği takarak aracınızda emniyetli gidemezsiniz. Hiç takma. Bak param yok bu sene alamıyorum kış lastiği. Alma. Çok kar varken de çıkmazsın trafiğe.
Taksiye binersin.
Kabul. Toplu taşıma yaparsın. İki tane alırsan çeker tarafına taktın. Şimdi sanayiye gidince herkes bunu öne taktırıyor. Ben de diyorum ki çekiş neredeyse oraya takılır diyenlerde de hata var. İyi kış lastiği ya da iyi lastik arkaya takılır. Aa, bizim araba önden çekişte hocam ne diyorsun?
Şimdi burayı anlatmaya zamanımız yok ama biz onu Murat'la anlatacağız size bir ara.
Aynen konuşalım. Çünkü şey, senin ne demek istediğini çok iyi biliyorum. Direksiyonda bir his var. Zaten kaydığını, döndüğünü, dönmediğini burada hissediyorsun. Arkada hiçbir şey yok. Motor da önde basıyor.
Aynen.
Arka havada boş. En savrulacak yer.
Savrulma başlıyor orada. O savrulma başladığında insanoğlu şuna şöyle, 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 şöyle gitmeye başlıyor.
Evet. Evet.
Her çevirdiğin oran bir sonrakine daha büyük çevirirsin.
Evet.
Çünkü döndürme açısı var direksiyonun. O yüzden lütfen ya dört lastik takalım ya da o günlerde araba kullanmayalım.
En güzeli o. Evet, bu konu zaten çok geniş. Bir de senin örneklemelerine bayılıyorum Mert. Vallahi çok güzel anlatıyor. Sakız harikaydı. Evet, Mert İntepe'ye teşekkür ediyorum bu keyifli sohbeti için. E, Mert'le beraber otomobil üzerine söyleşilerimiz, güvenlik üzerine söyleşilerimiz devam edecek. sekizinci etapın bu haftalık sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yepyeni bir bölümde tekrar beraber olacağız.